Yozgat İli Şefaatli İlçesi Tahiroğlu Solmaz Besicilik Küçükbaş Kurbanlıklar artık sıkı pazarlık yapacak müşterilerini bekleniyor. Yozgat Şefaatli İlçesi Tahiroğlu köyünden Ankara'ya gelen küçükbaş hayvanlarını kurban pazarda satışa çıkaran Solmaz Hayvancılık sahibi Bayram Solmaz açıklamasında şunları: zabıta ekiplerinin sıkı kontrol ve denetimlerinden geçen hayvanlar tek tek çadırdaki yerini aldı. Kurbanlık sahibi Bayram Solmaz ilk olarak hayvanların sağlık pasaportlarına bakıldığını ve buna göre satışa uygunluk verildiğini belirtti. Ankara'daki bütün Şefaatlili vatandaşları Ankara Sincan İlçesi Şımşıt Kurban çadırlarına bekliyoruz. Çadır numarası yüz otuz iki numarada küpelerini kontrol etsinler, küpesiz hiçbir hayvan almasınlar. Çünkü küpesiz bir hayvanda bir hastalık çıktığı zaman sonraki süreçte sorunlar yaşanabiliyor. Solmaz konuşmasında.
Bereketli olsun.
Sağ ol abi. Öncelikle teşekkür ederim. Hoş geldin, ayaklarına sağlık.
Sağ ol Bayram abi. Bayram abi de, daha önce dedin de bir ön, önce herkese uygun kurbanlık var değil mi?
Evet abi. Her bütçeye uygun var abi.
Her bütçeye uygun var. Buradan mesajını al Bayram abi. Sen buraya geldin. Nasıl gurbette size, gurbette köyden çıktın, gurbete geldin diye Bu konuda da sana biz yardımcı olacak hep beraber.
Evet abi.
Buradan Sincan'daki yani şeydeki yeni mahalledeki bütün Ankara'daki Yozgat hemşerime mesajın ne abim?
Abi herkesi buraya bekliyoruz. Ee, her bütçeye uygun hayvanlarımız var.
Evet.
Ee,
Evet.
hemşerilerimiz gelsinler, hiç çekinmesinler.
Pazarlık, sünnet pazarlığı.
Pazarlık sünnettir abi.
Evet.
Her konuda yardımcı oluruz yani.
Evet.
Hayvanlarımız doğal.
Burada evet.
Çok güzel.
Abim e, e, böyle toplu satışta olabiliyor değil mi? Toplu satışta yapıyor.
Evet abi, toplu, bölme, parça her türlü satışımız var.
E, her, her türlü satışımız var abi. Buradan bütün Yozgatlı hemşerilerimi, şefaatli hemşerilerimi, hele de Sincan'daki şefaatleri değil mi?
Evet abi.
Buradan bak Sincan Yozgatlar Dernek Başkanı Mehmet Karabey veya öbür baş, Nihat Başkanım bak buraya bir uğrayın. Burası sizi bekliyor. Bir, bir, burada vardır, herkesin kendine böyle bir çevresi vardır. Bu koyun burada bitecek, tamam mı? Evet Bayram abi. Fiyat, fiyat abi evet. Bir de sen soralım abi. Evet.
Sincan'daki bütün şefaatli hemşerilerimi buraya bekliyorum.
Geliyoruz bakalım.
Herkes gelebilir.
Evet.
Yardımcı oluruz.
Fiyat konusu sünnet pazarlığı değil mi?
Fiyat tabii canım yani tabii.
Evet.
Fiyatta da yardımcı oluruz. Tüm hemşerilerimin hepsini buraya Sincan'a yüz otuz iki nolu çadıra bekliyorum.
Çadıra. Evet abi. Evet Bayram abi şimdi bir sünnet pazarlığı olacak arkadaşlar.
Gel bak şey Bayram. Şu nasıl? Şu var bak oğlum. Bıçım ses o.
Aa şu, şu tüyleri böyle olan ne oluyor amca?
Aha.
Onlar sokun.
Ha.
Al.
Böyle bıçağı vurdum muydu? Koku muku yok, yaylam. Fıçı fıçı et vallahi. Görüyor musun sırtını? Et yiyeceğimiz.
Evet hadi bakalım. Bayram abi abiye gerçekten güzel. Oo harikaymış ki.
Başladım abi.
Başladı.
Evet abi, abimiz geldi.
Bıçağı vurdum muydu yarılacak mal.
Kurbanlığını seçti.
Ben tem.
Şu anda pazarlık durumundayız.
Evet.
Nasıl abi kurbanlığın?
Maşallah çok güzel abi.
Memnun kalırsın inşallah.
İnşallah inşallah abi.
Lokum gibi doğal yaylım.
Evet.
Yem yok abi. Koku olmaz bu. Mis gibi et olur.
Ben <laughs> ben buna şahidim arkadaşlar gerçekten.
Simsiyah. Evet abi.
Maşallah.
Yani bıçağı vurdum mu yarılacak hayvan.
Hadi bakalım bismillah pazar tutar.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi buna yirmi iki lira diyoruz.
yirmi iki çok değil mi abi sen?
Evet abi.
Sen güzel mal maşallah güzel de eder de abi sen düz düz fiyatlı da alak bunu hiç hiç.
Senin gönlün ne abi? Bir de senin senin aklındakini duyalım abi.
yirmi yirmi de abi sen yirmi de buna.
Bismillah.
yirmi de hiç uzatma abi, hiç gezmeyek biz de.
Abi yirmiye nasıl verelim bana abi ya?
Biz de gezmeyek abi. Sen ta Yozgat'tan gelmişsin ama ver abisi ver biz sene, seneye yine geliriz.
Abi şu mallık kırk kilo üstü et var abi.
Neyse sen kaç dedin kaç dedin abi?
Seneye yine geliriz seneye.
Abi yirmi, yirmi
yirmi dedi, ortayı bulalım
Ha, ortayı bul abi hadi bak.
iki dedim abi.
Gel.
yirmi yirmi yirmi
Hadi
yirmi iki dedim
yirmi
ortayı bulun hadi hadi.
abi. Abi yirmi iki iyi dedik yani, güzel
yirmi yirmi.
Tamam.
hayvan.
yirmi bire pazarla yapın okey deyin.
Düz fiyatı.
Hadi.
yirmi bire.
Ben yine kırmıyorum amcamı
yirmi bire.
yirmi
yirmi
sana yirmi bir lira.
Hadi.
yirmiye ver
bire. yirmi bire
yirmi
ki seneye geliriz
Hayırlı olsun.
hayırlı olsun diye.
seneye seneye.
yirmi bir lira abi, hayrını gör.
Pazarlık önünde yapalım yirmi bir.
Tamam hadi hayırlı olsun hadi. Tamam.
Vallahi şunu var. Başka yerden alacağız.
Teşekkür ederim abi. yirmi Gelsin tekrar bereketli olsun.
Vallahi yok.
Sağ ol abi, hoş geldin tekrardan.
Evet bay.
Ee, kısır koyunlarımız
Evet.
getirdik Ankara Sincan Çimşit Kurban Pazarı'na. Hayvanlarımız kırk kilo üstü sırf et, canlı doksan yüz kilo arasında.
Fiyat ne diyen Bayram abi mesela? Buna fiyat ne diyen Bayram fiyat?
Abi bunlar on yediden başlıyor kurbanlıklarımız, yirmi üçe kadar kurbanlığımız var.
Evet. Var diyen değil mi?
Her bütçeye uygun. Gelen hemşerilerimize de elimizden gelen her türlü pazarlığı yaparız. Yani hiç çekinmesinler abi. Hiç çekinmesinler.
Teşekkür ederim Bayram abi.
Parası olan da gelsin, olmayan da gelsin abi.
Nasıl Yozgatlı olsun diye değil mi?
Aynen öyle abi.
<laughs> Teşekkür ederim Bayram abi. Hayırlı olsun Bayram abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim abi.
Heh. Gel. Ha. Bayram abi kaç yıllık yapıyorsun bu besçiliği?
Abi on iki yıldır yapıyoruz bu hayvancılığı.
Hayvancılığı. <laughs> Sporunu yaptık diyorsun değil mi?
Evet abi. Ek işimiz değil abi, tek işimiz.
Tek işimiz değil mi? Ama Bayram abi enerjin süper. Abi zevkle yapıyorsun bu işi sen herhalde. <laughs>
Abi abi işimizi severek yapıyoruz.
Evet. Arkadaşlar Şefaatli'nin yeri.
İşi sevdiği işi zevkle yapar.
E tabi değil mi? Tabi. Görüyorsunuz arkadaşlar Bayram abi bu işin piri olmuş.